Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Kâlallahu Teala fi kitâbihil kerim. Bismillahirrahmanirrahim. وَلَمَّا جَاءَ مُوسَى لِمِيقَاتِنَا وَكَلَّمَهُ رَبُّهُ قَالَ رَبِّ اَرِنِي أَنْظُرْ اِلَيْكَ. İlâ âhiril âye. Sadakallahul azim. Değerli dostlarım, aziz Müslümanlar, bildiğiniz gibi Kur'an-ı Kerim'in 7. suresi olan ve Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a peygamberliğinin Mekke döneminde 9. ve 10. yıllarda gönderilmiş olan 206 ayeti kerimeden meydana gelen A'râf Sûre-i Celilesinden ders yapmaya çalışıyoruz. Allahu Zülcelal'in lütfu keremiyle biz bugün itibariyle 143. Ayeti kerimeye ulaştık. Musa Aleyhisselam'ın İsrailoğullarıyla ve Firavun ile olan mücadelesi, o günlerde yaşamış olduğu konular üzerinde duruyorduk. Allahu Zülcelal Musa Aleyhisselam'ı ve İsrailoğullarını Firavun'un zulmünden kurtarıp Sina tarafına geçmelerine imkan sundu. İsrailoğulları Musa Aleyhisselam'la birlikte bu bölgeye göçünce Musa Aleyhisselam'a sen bize söz vermiştin, hani bize kitap getirecektin diye bir kısım şeyler söylediler. Musa Aleyhisselam da evet Allahu Zülcelal bana size bir kısım emirler ulaştırmak üzere bana bir kısım vahiy verecek buyurdu ve Allahu Zülcelal ile olan sözleşmeleri Mevla Teala'nın ifadesiyle, önceki ayetteki ifadeyle Musa Aleyhisselam 40 günlük bir buluşma vaadi üzere Allahu Zülcelal'in huzuruna çıkmak üzere Tur-i Sina, yani Sina'daki Tur Dağı'na gitti. Orada Allahu Zülcelal'in huzurunda Yüce Rabbimizden belirli emirleri almak üzere orada ikamet etti. Orada bir müddet kaldı. Musa Aleyhisselam bu 40 günlük süre zarfını Tur'da, Sina'da bulunan Sina çölündeki o yüksek dağda tamamladı. Ve Allahu Zülcelal kendisine orada Evamiri Aşere olarak bilinen 10 emri İsrailoğullarına ve bütün Müslümanlara Bütün peygamberlerin insanlara öğütlemiş olduğu o 10 emir üzerinde belirli hükümleri onlara öğretsin diye verdi. Musa Aleyhisselam döndü. Döndükten sonra elbette ki halkıyla başka hadiseler yaşadı. Onun halkıyla yaşamış oldukları bir kısım hadiseleri başka ayet-i kerimelerde görüyoruz. Ancak Musa Aleyhisselam oraya giderken kardeşi Harun Aleyhisselam'ı vekil tayin etti. Harun Aleyhisselam'a dedi ki bunlar yanlış iş yaparsa sakın sen bunlara uyma, bunları doğruya çevir. Ancak tabi Taha suresinde anlatıldığı ölçülere göre İsrailoğulları pek de Musa Aleyhisselam'ı dikkate almadılar. Harun Aleyhisselam affedersiniz. Ve aralarında adı Samiri olan bir zat dökümcülük yaparak onların önüne bir heykel çıkardı, bir put çıkardı. Neden? Neden bunu yaptılar? Zaten Musa Aleyhisselam birlikte okuduğumuz ayet-i kerimede de söylemiştik. Daha önce onları o Firavun'un zulmünden kurtarıp denizden karşı tarafa geçirdiğinde orada bir halk ile karşılaşmışlardı. Karşılaşmış oldukları o halk, o kavim ya da o köy, kasaba neyse oradaki insanlar puta tapıyorlardı. İsrailoğulları döndüler, dediler ki Musa Aleyhisselam'a, bak bunların putu var, tanrısı var. Sen de bize böyle bir tanrı yap. Bize böyle bir put yap. Musa Aleyhisselam onlara, siz ne yapıyorsunuz? Allah Celle Celaluhu sizi Firavun gibi puta tapan ve kendisini tanrı ifade eden bir zalimin elinden kurtardı. Siz kurtuluşunuzun ilk anında dönüyorsunuz. Sizi yoktan var eden Allah'a isyan edercesine, o Allahu Zülcelal'in size sunduğu nimetleri reddedercesine onun karşısına bir heykelle, bir putla çıkmaya çalışıyorsunuz. Tabi hadiseler uzun. Hepsini aynı seferde bir daha anlatmaya gerek yok. Şu anda Mevla Teala Musa aleyhisselam ile olan buluşmayı bize anlatıyor. Ve buyuruyor ki: وَلَمَّا جَاءَ Musa, ne zaman ki Musa geldi, limikatina, bizim buluşma yerimize, buluşma vaktimize geldi, bizim tayin ettiğimiz vakit ve tayin ettiğimiz yere geldi. Ve kellemehu rabbuhu, Rabbi onunla o buluşma yerinde ve buluşma vaktinde konuştu. Allah Celle Celaluhu onunla konuştuğunu kendisi ifade ediyor.
Bundan dolayı Musa Aleyhisselam'a Allah onunla konuştu ifadesinden dolayı Kelimullah denilir. Allah ile konuşan kişi anlamında. Tabi nasıl bir konuşma? O konuşmayı biz bilmiyoruz. Ölçülerini bilmiyoruz, şeklini bilmiyoruz. Orada ses var mı? Orada başka bir şey var mı? Onların hepsi bizim aklımıza uzak. Neden? Bizim nasıl bir ifademiz var? Allah hakkında aklınıza ne gelirse bilin ki Allah ondan başka şeydir. Yani ne demek? Dünya gözüyle görebildiğiniz ve düşünebildiğiniz, fikrettiğiniz işte Allah'ın eli vardır, ayağı vardır, gözü. Bunların hepsinin dışındadır Allah. Şimdi benim konuşmam bir konuşmadır ama Allah'ın konuşması benim gibi değildir asla. Dolayısıyla Mevla Teala buyuruyor ki Musa ile biz buluştuğumuzda, o bizim buluşma yerimize geldiğinde, belirlediğimiz vakitte buluşma yerinde olduğunda Rabbi onunla konuştu. Allah Celle Celaluhu Musa Aleyhisselam'a vahyetti yani. Bir kısım bilgiler sundu. Bunun üzerine Musa Aleyhisselam bu buluşma şeyinde ne dedi? Kale dedi ki Rabbi erini enzur ileyk. Ya Rabbi ne olur kendini bana göster, seni göreyim. Şimdi tabi bu bir bunalmanın ve bir mükafata erişebilmenin karşılığını istiyor. Yani ben geldim senin huzuruna ya Rabbi. Bu Firavun'un zulmünde uğraştık. İsrailoğullarını düzene koymak için uğraştık. Şimdi sana geldim. Ne olur? Beni her zaman vahyiyle destekleyen Rabbim bana bir fırsat sun. Nasıl bir fırsat istiyor? Ne olur kendini bana göster. Bunun üzerine Allah Celle Celaluhu buyurdu ki len terani, ey Musa, beni asla görme imkanın olmaz. Beni görmeye gücün yetmez, göremezsin. Velakin unzur, fakat unzur ilel cebel. Şöyle dağa bir bak bakalım. Üzerinde bulunduğun dağın karşısındaki dağa bir bak. Fe in istakarra, eğer o dağ durabilirse mekânehu olduğu yerinde fesevfe terani, sen de beni yakında görürsün. Yani dağ senden çok daha güçlü. Dağ eğer durabiliyorsa yerinde senin de beni görme imkanın olur. Peki Allah Celle Celaluhu ne yaptı? فَلَمَّا تَجَلَّا رَبُّهُ لِلْجَبَلِ. فَلَمَّا تَجَلَّا, ne zaman ki tecelli etti. Rabbuhu, Musa'nın Rabbi, lil cebeli, dağa. Yani Allah Celle Celaluhu dağa tecelli etti. Ne demek tecelli etmek? Dağa mı çıktı? Dağın üstüne mi kondu? Yok. Bilmiyoruz biz. Allahu Zülcelal dağa tecelli edince cealehu, o dağı yaptı dekken. Cealehu, o dağı yaptı dekken.
Parça parça. Parça parçayı biz Türkçe'de ifade ederken paramparça diye ifade ederiz. Daha, daha belirgin olur. Paramparça, yani bir şeyin parçalanmadaki en üst hali, bir daha sanki kullanılamayacak gibi düşünülebilir. Peki öyle olunca ne oldu? Ve harra Musa sa'ika. Musa aleyhisselam da öyle bir durum oldu ki ve harra Musa aleyhisselam yapıştı. Ve harra düştü, yapıştı. Yani böyle bir şeyi gördüğünde hani insan şok olur, küt diye düşer ya. Ve düşerken de sa'ika, böyle bir nara atmak suretiyle bayılma şekli bu. Ve harra Musa sa'ika. Musa yüksek bir nara atarken düştü ve bayıldı. Şimdi Allahu Zülcelal dağa tecelli ediyor. Dağ akıp gidiyor. Paramparça. Ben o dağa çıktım. Tur Dağı'na çıktım. Musa Aleyhisselam'ın çıktığı dağ biliyorsunuz Sina Yarımadası'nın üzerinde, Mısır'ın Kızıldeniz'in diğer tarafında. O dağın her bir belirli mevsimleri var. İsrailoğulları, Yahudiler de o bölgeye geliyorlar. Gece 12 gibi işte böyle 11 gibi tırmanmaya başlıyorlar. Aşağı yukarı Sevr Dağı'nın iki katı gibi bir yer. Oraya tırmandığınızda böyle sabaha doğru, işte daha gün ışımadan, fecri sadık, fecri kazip başlamaları gelmeden şöyle çıkıyor insanlar oraya. Böyle 3 saat, 3,5 saate bulan bir zaman yavaş yavaş yormadan kendini gidiliyor. Orada insanlar şöyle bir dinleniyor. Biraz sonra o çöl ortamında, çölün ortasındaki o dağda muhteşem bir şekilde günün açılmaya başladığını seyrediyorsunuz. Öyle açılıyor ki böyle dağlar, bulunduğunuz dağ ve o Musa Aleyhisselam'ın bakarken bayılıp düştüğü, Rabbimizin tecelli ettiğini ifade buyurduğu kısım böyle bir yanardağ lavı gibi böyle akmış, yani aktığını görüyorsunuz. Sanki burası böyle bir kaya akışı var burada. Ondan sonra da donmuş. Böyle aralarında çizgiler var. Sanki bir Ebru'daki farklı çizgiler veya kalp fotoğrafındaki işte damarlarla kan arasındaki çizgiler siyahlaşmış şekilde. Sabahı oradan seyretmek, orada üç şeye dikkatinizi çekmek isterim. Masmavi bir gökyüzü. Önce böyle koyudan başlayarak açılan bir mavi, koyu maviden açık maviye doğru gelen bir mavi, sonra hava boşluğu gözünüzün önünde, sonra eğer böyle kayalardan dikkatli bakarsanız önünüze bir kum O Kızıldeniz'in, o bölgenin o güzel kumu görünüyor. Sonra gözünüzü biraz daha eğdiğinizde, yani önünüze baktığınızda kayaların rengi geliyor. Böyle birkaç renk bir arada önünüzde. İşte kayanın siyah ve kahve tonlu rengi. Sonra böyle sarının, ne diyelim böyle çok sarı değil de kum rengi diye söylersek daha düzgün olur. Kumdan da, yani çok açık kahverengiden de gökyüzüne doğru önce böyle beyazımsı bir ton, sonra açık mavi derken koyu maviye doğru gidiyorsunuz. Oraya geliyorlar ve ziyaret ediyorlar o bölgeyi. Fırsat olur. Allah bu Covid denilen hastalıktan, illetten hepimizi kurtarır. İnşallah gidersiniz, güzel bir şekilde görürsünüz. İşte Musa Aleyhisselam Allahu Zülcelal'in dağ tecellisini gördüğü an bağırarak olduğu yere bayılarak düştü. Felemma efaka. Musa Aleyhisselam ne zaman ki kendine geldi, Yani o bayıldı, bir müddet kaldı. Sonra Allah Celle Celaluhu ona fırsat verdi ve kendine geldi, ayıldı. Ne yapması lazım? Daha önce istediği şey ağır bir konuydu. O isteğinden geri çekilmesi lazım. Hemen Musa Aleyhisselam dedi ki, Kale Subhanek. Kale Musa dedi ki, Subhanek ya Rabbi, seni bütün noksan sıfatlardan tenzih ederim. Niçin noksan sıfatlardan tenzih ediyorum? Tübtü, ben tevbe ettim. Tübtü ileyke. Tübtü ileyke. Sana tevbe ettim. Sana yöneldim. Ve ene evvelul mu'minin. Bilesin ki sana inananların ilki benim. Yani senin gücünü, senin görünmeyeceğine inananların da ilki benim. Allah-u Zülcelal kullarına kendisini yine kullarının diliyle anlatıyor. Bu kadar net. Musa Aleyhisselam böyle bir hadise yaşıyor. Bizim dünyamızda da şöyle bir şey var. İnsanlar şöyle istiyor. Yani bu ayeti kerimeden şunu anlamaya çalışıyorum. Ya Allah Celle Celaluhu bana desteğini bir şekilde gösterse, Allah Celle Celaluhu'nun bana sunacağı işareti bir hissetsem. Ya Allah Celle Celaluhu bize sağlık vermiş, sıhhat vermiş, akıl vermiş. Daha büyük ne istiyoruz yani? Mevla Teala bizim yanımızda bizi destekliyor. İlla Allahu Zülcelal bütün kullarına verdiğinin hepsini bize mi verecek? Bütün kullarına bir şekilde dağıtım yapmış. Bunun içinde mutluluk da var, keder de var, huzur da var, elem de var. Kimine fakirlik vermiş, ona ayrı imkan sunmuş. Kimine zenginlik vermiş, ondan başka imkanları çekip almış.
Ne yapmışsa doğrusunu yapmış. Biz de ona teslimiyet arz ediyoruz. Allahu Zülcelal'i görme arzumuz cennette artık. Bu dünyada verdikleriyle zaten görüyoruz, hissediyoruz, yaşıyoruz. Yani bütün mucizeler, bütün imkanlar, bize sunmuş olduğu her şey Allahu Zülcelal'in varlığını bize anlatan hadise. Geçenlerde böyle bir abimle, bir dostumla kuş yumurtaları üzerine bakıyorduk böyle. Böyle bakarken hani bu flamingo kuşları var ya, o flamingo kuşlarının mesela bütün yumurtaların içini sarı biliriz biz. Flamingonun vücudunda pembelik var ya, onun yumurtasının içinde sarı değil de pembe olduğunu öğrendik. Öğrenmenin sonu yok. Allah Celle Celaluhu nasıl yaratmış, ne hikmetler vermiş. İnşallah bize de anlayabilmeyi nasip eylesin. Allah'a emanet olun. El Fatiha.